Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız neler olmuştu?
My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw.
Heybeti düşman ee, bir dakika.
New machines of war, like the tank, could sometimes change the battlefield overnight.
Arkadaş illaki konuşacak.
Luckily, they were mostly.
Ee, şu konuşmasını bitirsin. Ben de. Tamam. En son hatırlarsanız ilk öncelikle birinci bölümde Heybet'ten Heybet adlı bölümü oynamıştık. Bunda tanklarla birlikte ele geçirmeler olmuştu ve hani şey olmuştu. Düşman tankımız arıza yapmıştı. Sonra biraz keşfe çıkmıştık. Keşif yapmıştık düşman bölgeleri. Sonra tankımız arıza vermişti. Onun için tank için eşyalar bulmaya çalışmıştık. Hatırlarsınız en sonki bölümde tankla artık birinci bölümü bitirmeye çalışıyorduk. Kalan yerden devam edelim. Bakalım bugün bitireceğiz inşallah. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Evet. En son
Train tracks. There's a train yard on the other side of this hill.
tankla bölgemize doğru gidi- gidiyorduk.
We're looking for a main road just past it.
Tamamdır. Yavaştan gideceğiz.
This is a staging area. They're fixing to retake Cambrai.
Buraya, şuraya ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar.
So we drive straight through. And what? Let them surprise everyone at the rendezvous. So what's the plan? We have to take the initiative. If we hit them hard and fast here, we can make a difference.
Hızlı ve ağır bir darbe.
Let's bloody do it! Right, keep moving. Keep them confused and off balance, and let's hope they don't realise we're on our own. Field gun!
Gördüm şurada birini. Hop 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 öldü.
We're fine! Keep moving!
Şu anda bir Allah Allah. Şu, unuttum ben oradaki şeyi. Hemen şuraya aşarsak. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle biraz kafalarını karıştıralım dediğimiz gibi. Çünkü tankları var adamların. Ve bu hiç de iyi olmaz bize isabet etmezse.
Field gun! Field gun!
Topçu birliği diyor. Devam et. Şurada öldürdük. Çok güzel. Ya. Şimdi geçer mi buradan? Hı, geçermiş, tamam. Şimdi şu an hedefimiz o.
Gun ready!
That's it. Put another one on him.
Güzel vurduk. Bir tane daha vuralım şöyle. Hadi patlatacağız onu inşallah. Çok güzel.
Run him down, get him! Keep on that little one! No time for tea and biscuits. Keep shooting!
Çok güzel. Şuradan ilerleyelim. Of. Gördüm. Tamam, bombalar da patladı. Aa. Çok güzel. Düşman birliklerini temizleyelim. Bir tamir yapalım ondan sonra. Çok güzel. Aa.
That's it. Keep at it!
Şunu da öldürürsek.
Try to get behind them.
Çok güzel. Hemen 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 ve hemen hemen hemen. Oo. Nereden geldi o? Göremedim nereden geldiğini. Hemen şöyle bir tamir, tamir, tamir çabuk. Tamirimizi yapalım hemen. Bu arkadaş ölüme susamış biraz. <laughs> Biraz bombayla öldürdük ama biraz insafsızca oldu. Tamamdır. Şunu da patlatalım. Hazır. Şimdi ne yapacağız ki? Burada bir işimiz var bizim.
Destroy all Fritz vehicles you can find.
Alman taşıtlarını imha edin. Ha, tamam. Şurada bir tane gördüm.
They're done for. New target.
Başka var mı? Evet, bir tane tank geldi şu anda.
Good hit.
Hadi. Son bir tane kaldı. Çok güzel.
Target knocked out!
Ben bir tane tamir yapalım hemen. Yine hedef neresi?
Enemy group coming in!
Karşı taarruz kuvvetini yok et.
Let's just hightail it for Cambrai, straight down the main road! That's exactly where they'll be coming from.
Nereden taarruz ediyorlar?
Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive.
Oo.
Make sure those ramps are secure.
Mer- mermileri sabitleyin diyor. Nereye gideceğiz ki? Nereye doğru? Ha, buraya yok, burada işimiz yok. Şehirde var o zaman işimiz.
We need to hold and defend this rail yard, lads, no matter what comes.
Manevrayı teslim etmemiz lazım beyler. Tamam. Ya biz nereye geldik ya? Hı hı.
We're fine.
Aha.
Keep moving.
Allah.
Target! Smash him!
Bir tane daha geldi. Gördüm.
Not so bloody tough now, are they? Keep your knickers on. Stay focused.
Çok güzel. Orada bir tane daha mı var? Oo. Tamam, şunu indireceğiz.
Come on, boys, keep up! Bang on!
Çok güzel. Başka var mı başka? Hemen biz bir tamir yapalım şunu. Aa, gördüm. Tankı son anda fark ettim.
Fire H E!
Oo. Oo. Yakında. Patlatıyor ya.
Vurdum.
That's one for Finch.
Oo, onu da vurdum. Çok güzel. O kaçamaz benden. Sabitlendim oraya. Tamam, bu son atış çok güzel. Nereden vuruyorlar? Bu arkadaşlar canını susamış herhalde. Allah, bir tank neler yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamam. Allah, hayır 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 hayır.
Easy, easy.
Tamam. Allah ne? Oo.
Here they come! Machine gun ready!
Kim vurdu öyle? Şeyler mi patladı acaba? O tüfekler işte, makinalı şeylere. Bu arada arkadaşlar hani videolarda bitiriş yapamıyorum çünkü ben de mesela bir saat çekiyorum, onu da bölüyorum yani, o şekilde yapıyorum. Aklınızda bulunsun.
I want every last German tank destroyed!
Nerede var oğlum bu Alman tankları?
Up those sight lines!
Ne oluyor? Ya bak yine geldik buraya. Aha gördüm. Of.
Good range!
Ah.
He's done for! That counterattack wasn't as stiff as it could have been.
Yine hedef diyor.
There'll be more to come.
Kuvvetini yok et.
Then we dig in here and fight.
Biz ne yapıyoruz peki?
Let's get Bets doing what she does best!
Buraya mı savunacağız? Ne yapacağız? Anlamadım ki. Başka nerede var? Şu an ne yapacağımızı anlamadım arkadaşlar. Şöyle takılalım biraz. Buluruz illaki.
Dönüş yapalım. Çok güzel. Lan as Allah.
Good God. A seven Vs. Make it count, McManus.
Oğlum iki tane geliyor. Ananı. Ananı avradını. Hmm. Oh! Iska. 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 Of, patladı. Güzel.
All right, keep your hats on, lads.
Aha. Şurada iki tane var, gördüm.
Good hit.
Adam, biz şu ağır tankı yok edelim. Şurada bir tane daha var. Nereye kaçtı o?
Burn, you Jerry bastards!
Çok güzel. Nerede o? Diğeri. Ha, burada.
Light tank! Keep a good line on it!
Şöyle.
Take that, you Jerry bastard!
Çok güzel. Karşıdan mı geliyorlar? Ben anlamadım nereden geleceklerini. Aha. Gördüm bir tane daha.
That's it, McManus! You've got it!
Hala ıska. Bir ıska daha. Çok güzel.
Yes! That's it! Good work, but let's not get cocky! We only bloody did it, boys!
Tamam.
You did it, girl!
Chamberlain buluşma noktası bul.
Next stop, come...
Of, çok güzel.
Sir! Edwards!
Allah.
Get moving!
Güzel ilerledik.
Oh, no. Uh, don't you go thinking you can drop dead on us now.
Oo, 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 hayır, hayır, hayır.
I'm fine, boys.
Hayır, hayır, hayır.
All the fun.
Oo, hayır. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, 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 olamaz.
Are you okay, Edwards?
Hayır. Orospu. Neyse, küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Hayır. Hayır, olamaz. Hayır ya.
Edward kurtulsun mu? Hayır.
Sorry, Max.
Oo. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın ya. Oo. Evet. Gördüğünüz üzere. Güzel hikaye yapmışlar cidden.
Edward.
Aha, Thompson. Thompson ölme. Sen ölme lan bari.
Ah.
İyi bari.
So, what do we do now, driver?
We walk.
Vay be. İkinci Cambrai Muharebesi'nde üç yüzün üzerinde tank yer aldı. Bir ay sonra savaş bitti. Evet, gördüğünüz üzere çamur ve kan içinde bölümü bitti arkadaşlar. Ben şimdi e, ikinci bölüme geçeceğim. Siz bunu bölüm bölüm part halinde izleyeceksiniz. O yüzden görüşmek üzere. Diğer bitti arkadaşlarla. İyi günler. Merhabalar arkadaşlar. Ben Oytun Bayırtepe, Noviper kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Battlefield birde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız çamur ve kan içinde bitirmiştik. Şimdi ise rütbeli arkadaşlar. Real Britanya Kraliyet Hava Birlikleri'ni gönüllü bir pilot olarak hava üstünlüğü için savaş, uçak savaşları büyük ihtimalle. Bu ne anlatıyormuş? İtalyan Hücum kıtası birliği alarak savaşa İtalyan hmm, tamam.
Tamam. İkinci bölümden başlayalım.
Before I got to Europe, I'd never seen an aeroplane in real life.
Zorluk normalde oynayacağım tekrardan.
High above, they twisted and turned like flocks of birds dancing.
İsterseniz hemen başlayalım. Yavaştan. Oyunumuza geçelim. Bourges, Fransa, bin dokuz yüz on yedi ilkbaharı. İtilaf güçleri havadaki savaşı kaybediyor. Alman hava kuvvetleri daha üstün uçakları ve skoru yüksek ünlü as pilotlarıyla Batı cephesinde egemendir. Britanya Kraliyet Hava Birlikleri rekabet etmekte zorlanmaktadır. Yedek pilotların çoğu on saatten az uçuş deneyimine sahiptir. R F C savaş pilotlarının ortalama yaşam süresi on yedi gündür. Savaş dümdüz etti. Fransız